Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metekmutfakta kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bir hamurla 3 farklı baklava tarifi hazırlıyoruz. Tarifimi hiç bekletmeden hamurumu yoğurarak hemen başlıyorum. 3 adet tam yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı ılık su, 4 yemek kaşığı kakao, 1 fiske tuz karıştıralım. Biraz un ilavesi yapalım. Evet, 3 yemek kaşığı sirke, 1 paket kabartma tozu. Toplamda 4,5-5 su bardağına yakın un kullandım. Unu azar azar ekleyerek yumuşak, ele yapışmayan bir hamur hazırlayalım. Evet, hamuru tezgah üzerine aldım ve toparlanana kadar yoğurma işlemine devam ediyorum. Evet, hamuru yoğurduktan sonra iki eşit bezeye keserek uzaltıyorum. Mandalina büyüklüğünde hamurlara keselim ve yuvarlayalım. Evet, yuvarladığım hamurları tepsiye alıyorum. Evet, üzerlerine biraz un serperek hava almayacak şekilde kapatıyorum ve 1 saat dinlenmesi için kenara kaldırıyorum. 1 su bardağı kadayıf, 1 kase ceviz, 1 kase antep fıstığı, evet, 300-400 gram kadar da antep fıstığı ezmesini ekliyorum. Böyle 3-4 yemek kaşığı kadar da tahini ekleyerek pürüzsüz hale gelene kadar karıştırıyorum. Bir kase dolusu da ceviz, fındık, ince çekilmiş kavrulmuş kadayıfı da kasede karıştırarak hazırladım. Evet, Dubai çikolatası içi de hazır. Dinlendirdiğim hamuru tezgah üzerine alıyorum. Ve inceltebildiğim kadar inceltiyorum.
Evet, tüm yufkaları açtım. Tezgahın kenarında üst üste olacak şekilde beklettim. Hepsi hazırlar. Tek kat yufkayı tezgah üzerine serdikten sonra kenar kısmını keserek düzeltelim. Ortadan ikiye keselim. Evet, videodaki gibi keserek hazırlayalım. İnce bir oklavaya sararak sardığımız kısma da bir sıra olacak şekilde cevizli kadayıflı karışımı serpelim. Oklavaya sararak büzelim. Evet, videodaki gibi hazırlamaya devam edelim. Ortadan ikiye keselim ve videodaki gibi katlayalım. Evet, gördüğünüz gibi fırfırlı baklava şekli oluyor. Evet, aynı baklava şeklinde hazırlamaya devam ediyorum. Keserek tepsiye alalım. Evet, diğer baklava şeklimiz için de kenarlarını düzelterek düzgün bir kare hazırlayalım. İnce oklavaya saralım ve bolca cevizli fındıklı karışım serpelim. Düz olacak şekilde büzmeden dolayalım ve oklavayı içinden çıkartalım. Videodaki gibi hazırlamaya devam edelim. Ve tepsinin orta kısmına bütün olarak yerleştirelim. İlk kestim, baktım gözüme hoş görünmediği için bütün halde yerleştiriyorum.
Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Evet, diğer şeklimiz için de baklava hamurunu tek kat olacak şekilde tezgaha serdikten sonra videodaki gibi büzerek hazırlayalım. Kenarlarını da keserek düzeltelim. Kadayıflı iç harçtan parça parça aralıklı olacak şekilde orta kısımlarına koyalım. Katlayarak büzelim. Büzdüğümüz yerden keselim ve ters çevirerek fırın tepsisine orta kısmına yerleştirelim. Evet, kesiyorum. Ters çevirerek düzgün olan kısmı tepsinin orta kısmına alıyorum. Kalan hamurları da şöyle küçük bir tepsiye yerleştiriyorum. Evet, üzerlerine saf tereyağı sürelim. Toplamda 500 gram tereyağı, 1 su bardağı sıvı yağını karıştırarak baklavanın tümüne kullandım. Evet, fırınımızı 180 dereceli 600 fırın olacak şekilde ayarlayalım. Üzerine bir tepsi kapatalım. Tepsiyle 1 saat pişiriyoruz. 10 dakika sonra dereceyi de 165 dereceye düşürüyoruz. Evet, şerbetimiz için 3,5 su bardağı toz şeker, 4 su bardağı sıcak suyun üzerine ekleyelim. Şeker eriyene kadar karıştıralım. Bir parça limonun suyunu sıkalım. 30-35 dakika kıvamlı bir şerbet olana kadar kaynatalım. Evet, diğer düz baklavamız için 5 adet yufkayı üst üste alıyorum. Tepsi ebatında kesiyorum.
Bütün parçayı tepsinin alt kısmına yerleştiriyorum. Kenar parçaları da üzerine parça parça tepside döşüyorum. Tekrardan 5 kat yufkayı üst üste aldım. Tepsi ebatında kesiyorum. Kenar parçaları döşedikten sonra tam orta kısmına bolca fındıklı, cevizli, kadayıflı karışımdan serpiyorum. Büyük parçaları üzerine yerleştiriyorum. En son düz olan hamuru da tepsime yerleştiriyorum. Evet, tek kat yufkayı videodaki gibi keselim. Tereyağı sürelim. Evet, kadayıflı karışımdan yufkanın kenarına bolca alalım ve muska şeklinde saralım. Diğer son yufkayı da aynı şekilde hazırladım. Bir saat sonra üzerinden tepsiye alıyorum. Dereceyi de 160 dereceye düşürüyorum ve pişirmeye devam ediyorum. Evet, düz baklavamı kare olacak şekilde kesiyorum. Dilediğiniz şekilde baklavanızı kesebilirsiniz. Evet, kalan yağları iki tepsiye pay ederek fırça yardımıyla sürüyorum.
Evet, baklavaları iki tarafından şöyle sıkarak bombe yapıyorum. Evet, şerbetim kıvam aldı. Baklavam da pişti. 1 saat 20 dakika sonra fırından sıcakken çıkartıyorum. Kısık ocağın üzerine alıyorum baklavamı. Ve fokur fokur kaynayan sıcak şerbeti sıcak tatlıya iki seferde gezdiriyorum. Diğer baklavamı da fırına veriyorum. Aynı derecelerde pişirmeye devam ediyorum. Tatlıyı bir dakika ocak üzerinde tuttuktan sonra kenara kaldırıyorum. Kalan şerbeti de 5 dakika sonra gezdiriyorum. Evet, kendi halinde soğutmaya bırakalım. Tatlıların hepsini pişirdim. Evet, bunları kuru baklava olarak çikolatayla kaplayacağım. Bitter çikolatayı erittim ve üzerlerinin her tarafına gelecek şekilde kaplıyorum. Evet, buzdolabına kaldırıyorum donması için. Evet, soğuttuğum baklavaya da süsleme yapıyorum. Beyaz çikolata ve bitter çikolatayla üzerlerine, kenarlarına şerit halinde sıkarak hazırlıyorum. Ve Antep fıstığıyla en son süsleme yapıyorum.
Evet, tatlılarımız yemeğe hazır. Kare baklavayı da pişmiş olarak oda ısısında muhafaza edeceğim. İhtiyaç zamanı şerbetleyerek ikrama hazırlayacağım. Evet, şöyle baklavaları servis tabağına alarak ikrama hazırlıyorum. Hem lezzetleri hem de görüntüleri gerçekten muhteşem oldu. Mutlaka deneyin. İster kuru Dubai çikolatası olarak, isterseniz şerbetli olarak tüketebilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Kolay gelsin herkese.